Şimdi Langkawi Adası'nda SkyCab teleferiğe geldik. Gördüğünüz dağa teleferikle çıkacağız. Belli bir bölüme kadar böyle düz gidiyoruz ama belli bir bölümden sonra böyle olacağız. Çok maceralı bir teleferik yolculuğu olacak. Langkawi Adası'na gelip bu etkinliği yapmadan dönmeyin. Şimdi biz teleferiğe doğru grup olarak devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi teleferik kuyruğu uzayıp uzayıp gidiyor. Şu noktadan döndük, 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 geldik tekrar o tarafa gitti. Çile kuyruğu. İşte bir Rıdvan Kavi klasiği daha arkadaş. Çile, bülbülüm çile ya. Bu nedir arkadaş?
Oh.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım
Tamam 5 dakika.
Her şeyimiz şuna bağlı.
Aa, develer var. Bakın hayvanlar var.
Şu kablonun ipindeyiz, ucundayız.
Bahar vaktinde kırıldı, mor çiçekli dal gibiydi. Bahar vaktinde kırıldı, yar olmadı bana deli.
Vay anam vay. Vay anam vay.
İşte cam terasa çıkacağız.
Evet.
Yine ayaklarımızı koruma altına aldılar.
Aşağı bakmayın, fenalık gelir.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana geliyorum. İşte geliyorum.
Biz sırt üstü yattık.
<laughs>
Resimler çektiler hiç durmadan.
Yani.
Çok sayı çünkü.
Orası. Estağfurullah, tövbe yarabbim. Şimdi teleferik gezisindeyiz. Teleferikle birlikte böyle bir köprünün olduğu yere geldik. Cam terasa da çıktık şu karşı tarafta. Şimdi buradan köprü ve şimdi yukarıdaki tepeye gittikten sonra buradaki turumuz sona erecek. Burası nasıl derseniz aşağıyı çekelim. İşte bu kadar yükseklikte kurulmuş bir köprü. Arif abi cama basma abi.
Un bon copain, on va acheter un magasin. 55 000 euros. À la gare, à Relais H.
İşte bu teleferik macerasının son ayağına geldik. Tepede kuleler, sağlı sollu. Şu alt noktadan tekrar aşağı ineceğiz. Şimdi o asma köprüyü ziyaret ettikten sonra bu kulelerde şehir manzarası var. Geziyorsunuz. Şehir manzarası bittikten sonra tekrar teleferiklerle karşıya geçeceğiz. Oradan da aşağıya ineceğiz. Burası da asma köprünün olduğu yer. Bir önceki durağımızdı.
Yani adamlar değerlendirmiş arkadaşlar. Hemen bir asma köprü kurmuş, bir asansör ayarlamış. Gayet çok yoğun, yani gayet canlı ve çok yoğun bir yer. Burası da işte gördüğünüz Langkawi Adası. Langkawi Adası'nın işte yanında ek adalar var. Biz de bu adalardan birinde kalıyoruz. Yer olarak güzel. Ha diyeceksiniz ki deniz olarak çok mu güzel? Hani bir Tayland'daki deniz gibi değil veya Bali'deki deniz gibi değil. Ama değişik bir ortam, görülmeye değer. Ha bu arada çok temiz insanlar, tertemizler. İşte manzara gördüğünüz gibi sis bastı. Bu sis gelip gidiyor. Değişik bir atmosfer oluşturuyor. Burada kesiyorum arkadaşlar. Şimdi şehir turuna gidiyorum. <laughs> İndirin beni. <laughs>
Mustafa yani
Lan Gürkan abi beni buraya nasıl? Allah belanı versin Gürkan abi.
Fena sövmeyin ya.
Sövme sövme.
Hadi dua oku.
Ya Salih çekecek başka zaman mı?
Tamam. <laughs> Oğlum bunları bir yerde ya.
Salınacak gibi abi.
Tarlaya ektim soğan. Tarlaya ektim soğan.
Hep mi güzel oluyor?
Tarlaya
Hep mi güzel
oluyor.
Acık şurada havada iki kalktırıp bakayım bak. Kalk kalk kalk, ayağa kalk bakayım.
Ektim soğan tarlaya, ektim soğan tarlaya, ektim soğan.
Anam nereden bulacağım bir daha böyle yeri?
Bitmedi yedi doğan. Hep mi güzel oluyor? Hep mi güzel
Az kaldı.
Senin annenden doğan,
Kim var arkada?
annenden doğan.
Ya şurada iyi.